Televizyon programından alıntı yapılmış. Şimdi onda çok güzel samimi itirafları var. Oradan yola çıkalım. Salih abinin de ekleyecekleri vardır. Belki bizim hani çok sert olarak gördüğümüz sanatçılar, atıyorum bir Kadir İnanır. Şimdi aklıma geldi. Veya atıyorum kanaat önderi olarak gördüğümüz insanlar iş dünyalarında neler yaşıyorlar. Yeşim Salkım der ki, bir kere her şeyden önce beş sene sonra emekli olmak istiyorum diyor. İki, ee, şöyle bir yüzleşme yapmış kendisiyle. Ee, kırk yaş benim için milat oldu diyor. Ee, ve ben maalesef yeteneklerimi çok hor, hor kullandım diyor. İhanet ettim diyor. Bunu çok iyi biliyorum. Bununla yüzleştiğim için e, çok da acı günler yaşadım diyor. beş altı sene öncesine kadar aman sen de diyordum. kırk yaş milat oldu. Bir çağ bitti. Yeni bir çağ başladı. Çok çalışkan bir kadınımdır. Ama yeteneklerini kullanıp işine konsantre etmek yerine, çok iyi şarkılar yapmak yerine tam tersini yama-, yaşamaya başlıyorsun bir zaman sonra. Biz kadınlar duygularımızla yaşamaya devam ettiğimiz sürece bu hep böyle devam edecek diyor. Yani profesyonel olamıyoruz kadın duygularından dolayı diyor. Ve en önemlisi de ben neden evlendim biliyor musunuz diyor. Yalnız ölmek istemiyorum da ondan diyor.
Yeşim e, çok eski tanıdığım bir arkadaşım.
Bir yalnızlık durumu var mesela içinde.
Neden evlendim? Yalnız ölmek için, ölmemek için diyor. Beş, bir, iki, üç, beş evlilik yaptı.
Tamam, o da e, en do- kesin doğru söylüyor o zaman.
Beş evlilik yaptı. E, tabii tabii. Bir kere e, zaten yalnızlık Allah'a mahsus diye bir laf var.
Tabii.
Gençlikte beraber olabilirsin, ilişki yaşayabilirsin, aşk yaşayabilirsin. Evlenmeyi düşünmüyorum diyen çok arkadaşımız var, kız erkek. Ama asıl eş olgunluk yaşından sonra yaşlılık döneminde lazım. Omuzuna yaslanacak, birbirine dertleşecek, suyunu getirecek insan lazım.
Doğru. Bunda da hep onu söyler. Kokusu teni teni falan.
Orada haklı, orada katılıyorum. Dışarıda sanatçılarımız ki sen daha iyi anlayacaksın söyleyeceklerimi, egoları var, bir duruşları var. Ama içeride o da bir insan, içinde ne fırtınalar kopuyor.
E tabii canım. Ham madde insan.
İstediği kadar şöhretli olsun, istediği kadar star olsun, istediği kadar parası olsun, ekonomik imkanı olsun. İnsan olduğumuz için duygularımızla varız.
Sırtımdan çok vuruldum demiş.
Vurulur çünkü bu camiada, sanat camiasında, her camiada da vardır ama sanat camiasında dostluklar e, büyük oranda sahte. Gerçek dost yok. Bu camiada birçok insan e, çıkar ilişkileri ve kuyu kazmakla doğru orantılı.
Çıkar ilişkileri.
Şimdi eskilere gidiyorum. O gazino dönemleri, eski Yeşilçam dönemleri afiş kavgası olurdu. Benim ismim altta, senin ismin üstte.
Ha değil mi?
Neon kavgası olurdu gazinolarda.
Gazinolarda değil mi?
Alt kadroda istemediği sanatçıyı aldırmazdı astrolist. Kadroyu astrolist belirlerdi.
E, kavgalı olduğu ya da beğenmediği ya da onu bastırabilecek bir e, sanatçıysa onu asla kadroya almazdı. Bunlar egolarıyla doğru orantılı insanların. Yaşandı, yaşanmadı değil. Ama karşılaştığı zaman yüzüne güldü. Ben, ya ben istemedim değil, ben istiyordum ama patron almadı.
Var mı örnekler abi aklında? Yani mesela ha patron olmadı diyor.
Patron almadı diyor.
Var mı mesela örnekler aklında, özel değillerse?
Tabii canım. Ya bunu bu şekilde örnek, bunu bu şekilde örneklemeyle anlatacak isim şu anda aklıma gelmiyor ama e, iş dünyasından bahsediyor ya Yeşim.
Evet.
Ben sana mesela